Senin canına.
Batucuk ne yapıyorsun Batucuk? Aha <laughs> kopardın. Bakın arkadaşlar Batu ne oynuyor gördünüz mü? Slime oynuyormuş ablasıyla beraber. Ablası günaydın.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün slime oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Haklı.
Okula gitmeden önce
Tabii ki de slime oynuyoruz. Saat 12'ye gelmek üzere.
Evet saat 12'ye gelmek üzere.
Bak.
Sonra Evet canım gördüm. Batu sen ne yapıyorsun Batu? Üstüne sürme canım.
Oo parlak parlak anne.
Bakın arkadaşlar.
Ha anne bak Batu masaya ne dökmüş.
Ne kadar güzel gördünüz mü? Batu sen de yap böyle.
Anne bak Batu masaya ne dökmüş.
Ne dökmüş?
Şurası.
Hiçbir şey dökmemiş. Çek bakayım elini. Ha, slime yapıyoruz arkadaşlar bakın.
Slime deneyi yaptık arkadaşlar.
Hadi tut çekelim bakalım çekecek miyiz? Kopmadan. Aa. Bayağı çektik. Yapma saçına gelir. Bakın arkadaşlar böyle.
Slime deneyini aslında ikisini de ben yaptım arkadaşlar. Kıt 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 kıt.
Batu da bunu yapmaya çalışıyor. Batucuk ama sen hep yerlere döküyorsun. Düzgün oynayalım oğlum Batucuk.
Oo sesi duydun mu anne?
Duydum.
Anne değil. Yine yapıyorum.
Hı hı. Duydum. Düşersin Batucuk yavaş.
Bu sesleri ben yapmayı bildim anne. Anne bir daha çekelim mi?
Batucuk düşersin. Ne o? Bir daha çekelim hadi gel. Ver bana. Yavaş çekelim. Yavaş çek. Parmak uçlarını çekmeye çalış. Kopmaz. Aa, koptu. <laughs> Koptu.
Anne bak mutlu ne dökmüş.
Koptu koptu.
Bak.
Batucuk niye yerlere atıyorsun oğlum koparıp koparıp?
Anne bak Batu masaya ne dökmüş böyle.
Ama kapatın.
Hadi koparma koparma bak böyle yap.
Parlak parlak.
Bununla oyun yap. Böyle ellerine sık onu.
Batu bak ne dökmüş.
Sık. Ellerine sık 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 sık. Heh.
Anne bak Batu ne dökmüş.
Oo, aferin sana gördün mü? Bak ne kadar zevkli bir şey oldu.
Anne bak Batu parlaklık dökmüş masaya.
Gördüm canım. Bakayım. Hmm, evet.
Şaka.
Aa, Batu da ne yaptı?
Şaka. Şaka değil şaka. Batu söyle Esma şaka.
Şaka. Şaka. <laughs> Batu. Ablan gibi tatlış mı oluyorsun sen de? Düzgün oynayalım arkadaşlar. Bütün gücünü sıktın Melike. Her şeyin orada. Bütün gücünü kullandın.
Anne kuş nasıl yapılıyor?
Onu bir poşetin içine koyacağız. O şekilde yapabiliriz.
Bak. Bu arada küçük poşet kesip ver bana.
Bakın.
Deneyelim bekle.
Evet şimdi ne yaptık? Poşetin içine koyduk arkadaşlar.
Bu işe.
Sukuşu yapmaya çalıştık.
Benim yaptığım slime'lerim kuşu oldu.
Batu sen Sukuş, sukuş, sukuş. Batu da sukuş yapıyormuş arkadaşlar. Patlatırsın dur. Patlatmadan bak böyle oynayacaksın tamam mı? Batu. Gördün mü?
Ama benim ne oldu?
Batu oradan çıkarma. <laughs> Oradan çıkarma dur. Oradan çıkarma oğlum. Bak böyle yapacağız bak bak bak. Şöyle yapacaksın bak poşetin içinde oynayacağız gördün mü? Squishy gibi bir şey oluyor işte böyle.
Anne bir makas versene. Anne bir makas versene.
Ne yapacaksın? Heh.
Şey lazım da şurasını keseceğim.
Ne yapacaksın onu? Neden kesiyorsun orasını?
Çünkü kuşu böyle olur.
Hayır canım böyle olmaz bence. Ama kopardın. Niye kopardın yavrum?
Eski yapması.
Ya öyle squishy mi olur Melike? Bu sefer poşetin içine dolanacak.
Olur bir şey.
Poşetin içinde kalacak.
Aa.
Nasıl çıkaracaksın poşetin içinden? Batu sen de mi çıkarmaya çalışıyorsun? Gel. Çıkaralım hadi gel çıkaralım gel. Batu gel.
Tamam.
Çıkaralım bekle.
Ya ben sana ne dedim? Değil mi anne?
Tamam yapıştırabilirsin. Şimdi poşetlerinden geri çıkardık arkadaşlar. Pek olmadı. Hoşumuza gitmedi.
Burası yapıştı.
Şimdi böyle yapmaya karar verdik.
Para hak ettim. Bir tane slime hak ettim ve aldım.
Batu da kolunu sürmüş. Her yerini bulaştırmış. Her yere dökmüş. Tamam bunda yok.
Ay.
Şurada vardı.
Anam jelibon gibi sıçradı.
Biraz jelibon da benziyor ama.
Evet.
Ama jelibon değil.
Benim ağzıma atışım geliyor.
Aa. <laughs> Hayır Batu pis. Hayır oğlum hayır pis. Hayır canım.
O akşam yiyordu arkadaşlar.
Evet ağzına sokuyordu biraz.
Akşam ay ay.
Ağzına sokmuyorsun hayır canım pis o pis. Ağzına sokulmaz.
Arda küçük parça almıştı ağzına sokmuştu.
Ana.
Hı hı.
Sonra annemle babam çıkardı arkadaşlar.
Evet. Hı hı. Hadi bakalım bize bay bay yapın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Şu anda çeken annem arkadaşlar.
Bay bay yap Melike Ayşe'cim.
Bay bay arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.